Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir okuma parçasında daha beraberiz. Küçücük bir okuma parçası. Das Angebot. Also danke für das Angebot. Aber ich werde heute lieber irgendwo im Haus kacken. Parçamız bu. Bunu nereden aldık? Şuradan aldık. Bakın böyle bir imzalı güzel bir karikatür var. Ne diyor? Hava dışarıda sıkıntılı. Bu da diyor ki adam şapkasını güzel giymiş, yağmurluğunu giymiş, şemsiyesini almış, botunu giymiş. Köpeğini de sadece tasmasını takmış, beraber çıkartacak dışarıya. Bu da bunu görüyor. Diyor ki also danke für das Angebot. Aber ich werde heute lieber irgendwo im Haus kacken. Şimdi şeyimiz bu, karikatürümüz bu. Köpeğin buna ifadesi, sözü. Şimdi parçamızı okuyup anlayalım. Also danke für das Angebot. Aber ich werde heute lieber irgendwo im Haus kacken. Şimdi das Angebot, Angebot teklif. Bu teklif efendim bir kampanya gibi de algılanabiliyor. Örneğin bir mağazanın bir müşterilerine sunduğu kampanya gibi hani indirim yapıyor. Buna da Angebot diyor. Angebot. Asıl manası bieten'dan bot, anboten. Yani şey angeboten. Bieten, bieten, bot, boten. Fiilimizi hemen şöyle çekelim daha güzelce kafaları karıştırmadan göstermiş olalım. Bieten. Fiilimiz bu. Ich biete, du bietest, ich bot, du botest, ich habe geboten. Bu anbieten olunca ich biete an, ich bot an, ich habe angeboten. Angeboten. Bu angeboten buradan Partizip Perfekt olarak sıfat oldu. Geboten, angeboten bizimki tabii. Angeboten. Dolayısıyla ne oldu? Angebot. Artikeli ne? Das. Angebot. O yüzden teklif. Kaufangebot mesela bir alışveriş, satış teklifi. Offerte. Bakın ofert, Offerte. İngilizce kökenli olan kelimesi.
Jemandem ein günstiges, unverbindliches Angebot machen. Birisine daha uygun, daha işine gelebilecek bir teklif. Etwas, was jemandem angeboten, vorgeschlagen wird. Vorschlag buradaki vorgeschlagen, o da hani tavsiye nitelik, tavsiye, öneri. Das kulturelle Angebot der Stadt ist dürftig. Böyle bir örnek verdi. Evet. Böyle <clears throat> bir kelime öneri, teklif, çeşit. Peki şimdi bu Angebot kelimesini algıladık. Das Angebot. Teklif yani diyor ki karikatürümüzdeki şöyle beyefendi köpeğe hani gezelim beraber sanki dışarıda diye teklif etmiş gibi. Bu da şimdi o teklife teşekkür ediyor. Also danke für das Angebot. Also danke für das Angebot. Teklife teşekkür ediyorum. Teklifinize teşekkür ediyorum. Teklifine teşekkür ediyorum gibi. Also yani teşekkür ediyorum bak. Also ne kadar yakıştı burada. Aber ich werde, werde'nin buradaki cek cak manasındaki yapacağım bugün. Bu werde tabi burada kesin kararlılık ifade eder. Cek cak ben böyle yapacağım gibi. Ich werde heute bugün lieber tercihen. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. O dışarıdaki havayı gördü. Tercihen ich werde heute lieber irgendwo im Haus. Irgendwo, irgend, irgendwo, irgendwo im Haus. Herhangi bir manasında irgend, irgend. Irgendwo herhangi bir yer. Irgendwer herhangi bir kimse. Irgendwer, irgendwo, irgendwann herhangi bir zamanda. Ich komme irgendwann. Herhangi bir zamanda geliyorum. İşte bunu al orada herhangi bir yere koy. Mesela nimm das und stell es mesela stell es irgendwo ya da irgendwo dort. Şurada bir yere koy. Şurada herhangi bir yere koy. Irgendwo dort. Ya da buralarda bir yerde olacaktı. Irgendwo hier. Es muss irgendwo hier sein. Burada bir yerlerde, buralarda bir yerlerde irgendwo hier sein. Buralarda bir yerde olacaktı, olmalıydı. İşte bunun gibi irgend, irgendwo. Ha, kökenini merak ederseniz biraz Özür dilerim, şöyle yapacağız. Almanca. Herhangi, irgend, irgend. Şöyle. Yani bunun şuradaki böyle bir şeysi yok. Bizim şu anda bugünkü Almanca'da karşımızda. Ama bizim almamız gereken irgendwann, irgendwie, herhangi bir şekilde, irgendwo, herhangi bir yerde, herhangi bir su demek istiyor. Zarf yani bu. Bu şekilde. Bitte komm, wenn es dir irgend möglich ist. Ne zaman sana uygunsa o zaman gel. Irgend möglich ist. Senin için ne zaman, her ne zaman yani her ne şekilde. Herhangi bir uygun zamanda gel. Herhangi bir suretle. Sana uygun bir zamanda gel. Irgend möglich ist. Irgend möglich. Irgendwo. Irgendwann. Irgendwie. Irgend Dinge. Yani bu irgend bu şekilde bir kullanım. Şimdi diyor ki irgendwo im Haus, evde bir yerlerde kacken. Kacken da bu kakasını yapmak manasında bir kelime. Diyor ki hani köpeklerin gezdirilmesi oluyor ya, dışarıya çıkıyor işte, o bir yerlere koku bırakıyor falan, biriktiriyor çünkü evde yapmıyor normalde. Ama o dışarıdaki havayı görünce diyor ki sen hani çık dolaş istersen, teklifine teşekkür ederim. Ben evde bir yerlerde yaparım nasıl olsa. Çünkü onun için şey yok. Evet. Tersten bir ironi yapmış. Yani irgendwo im Haus kacken. Ben kakamı buralarda bir yerlerde yaparım. Yani o kakasını yapsın diye gezdiriyormuş gibi, dışarıya çıkartmış gibi olunca o da diyor zahmete de gerek yok. Ben evde bir yerlerde yaparım, buralarda bir yerlerde yaparım. Peki. Evet. Bu kacken fiili de normal bildiğimiz işte çocuklarda şeylerde falan böyle kullanılıyor. Kot ausscheiden. Dışkı çıkarmak. Kelimemiz bu. Evet, peki bu kadar. İşte bu. Das Angebot. Şimdi burada das Angebot. Angebot'u das ile beraber parçayı unutmayalım. Das Angebot. Bunun artikelini ezberlemiş olduk. Ondan sonra güzel, hoş, basit. Irgendwo'yu görmüş olduk. Irgendwo, irgendwann, irgendwie, irgend möglich.
Ondan sonra kacken fiilini tanımış olduk. Lieber'i bir örnek yaşadık. Şöyle güzel. Werde heute lieber kacken. Bakın werde kacken yani. Ich werde heute lieber irgendwo im Haus kacken. Parçamız bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir okuma parçasında buluşmak üzere. Hoşçakalın.